Efendim, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu bu yıl doğrudan uluslararası yatırımların hızının artacağını söyledi.
Türkiye'ye yönelik uluslararası doğrudan yatırımlar hızlanıyor. Yabancı yatırımcıların ilgisinin bu yıl artması bekleniyor. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu, Merkez Bankası'nın açıkladığı uluslararası doğrudan yatırım verilerine ilişkin değerlendirmede bulundu.
Aynı şekilde Türkiye'den de finans ve özellikle fintech alanındaki oyuncular
Türkiye'ye yönelik uluslararası doğrudan yatırım hacminin geçen yıl 10,6 milyar dolara ulaştığını belirten Dağlıoğlu, bu dönemde Hollanda, Almanya, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Rusya, Fransa, Birleşik Krallık, İrlanda, Amerika Birleşik Devletleri ve İsviçre'nin en fazla yatırım yapan ülkeler olduğunu ifade etti. Açıklamaya göre imalat sektörü geçen yıl %30,7 payla en fazla uluslararası doğrudan yatırım çeken sektör oldu. Toptan ve perakende ticaret sektörü %17,6 payla ikinci sırada, finans ve sigorta faaliyetleri sektörü %10,7 payla üçüncü sırada yer aldı. Dağlıoğlu 2024 yılı içinde olumlu sinyallerin başladığını söyledi. 2023'te imalat sanayinin en fazla yatırım çektiğimiz sektör olması uzun vadeli trendle de örtüşüyor. Küresel ölçekte etkilerini hissettiren zorlu şartlara rağmen uluslararası doğrudan yatırım hacminin 10 milyar doların üzerinde gerçekleşmesini değerli buluyorum. 2024 ekonomimiz adına olumlu sinyallerle başladı. Yaptığımız görüşmelerde artan yatırımcı ilgisini gözlemliyoruz. 2024'te yatırımların artacağına dair pozitif işaretler alıyoruz. Önümüzdeki aylarda yatırımların hızı artacak.
teknoloji alanında bazı yatırımlar oldu. Daha sanayi tarafında enerji
Dağlıoğlu, merkez bankalarının uyguladığı sıkı para politikaları ve jeopolitik gelişmeler gibi sebeplerle 2023'te dünyada küresel yatırımlarda daralmalar gözlemlediklerini belirterek, doğrudan yatırımlarda 2023'te bir önceki yıla göre Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriyle BRICS ülkeleri gibi pek çok gelişmekte olan ekonomilerde uluslararası doğrudan yatırımlarda %20 ila 80 aralığında düşüşler yaşandı.
ve sağlıklı bir portföy var. Üzerinde çalışan
Ancak 2024'ün başından itibaren küresel yatırımlarda iyileşme işaretleri de ortaya çıkmaya başladı ifadelerini kullandı.
bu gibi şoklardan sonra adapte esnek ve agile dediğimiz, yani çevik yapısıyla bu tip şokları en hızlı şekilde, krizleri en hızlı şekilde yöneten.